Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Önemli bir videoyla atölyemizdeyiz. Gördüğünüz gibi birkaç komponent var. Bu birkaç komponenti bir araya getirerek harika bir içerik yapacağız arkadaşlar. Aslında buna benzer bir içerik yapmıştım. Lazer güdümlü alarm yapmıştık. Bu alarmda bir açık ortaya çıkmıştı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada mantık şuydu. Buradan herhangi bir cisim geçtiği zaman alarm devreye giriyordu ve buzzer'ımız ötmeye başlıyordu. Ama şöyle bir açık oluştu. Burayı cisim terk ettikten sonra alarm devreden çıkıyordu. Yani hızlı bir şekilde hırsız olduğunu düşünün. Alarmın önünden geçip gidiyordu. Alarm anlık çalıyordu. Biz bunu istemiyoruz. Burada bir güvenlik açığı ortaya çıkıyor. Yapacağımız bu projede lazer önünden herhangi bir cisim geçtiği zaman otomatik olarak rölemiz devreye girecek. Yani birisi gelip bu butona müdahale edene kadar alarm devrede kalacaktır. Bizim istediğimiz de tam olarak bu. Buzzer ile röle kısmında sabit akümüz olacak. Diğer kısmını, yani lazer kısmını adaptörle besleyebilirsiniz. Bu alarmda iki özellik aynı anda çalışacak arkadaşlar. Birincisi dediğim gibi lazerin önünden herhangi bir cisim geçtiği zaman alarm devreye girecek. İkincisi de diyelim ki hırsız geldi, ana şartelinizi kesti. Ana şartel kesildiği zaman da alarm çalışmaya başlayacak. Yani bu durumda iki yönlü bir alarm yapmış oluyoruz arkadaşlar. Hem elektrikler kesildiği zaman alarm çalacak, hem de lazerin önünden bir kişi geçtiği zaman, bir cisim geçtiği zaman alarm çalacak diyorum ve hemen işe başlıyorum. 12 volt röle, bir adet 12 ile 5 volt arası çalışan buzzer, bir adet bc547 transistörümüz var, bir adet direnç var 1.5K, bir adet ledere ve bir adet de şöyle bas bırak buton kullanacağız. Hepsi bu kadar. Bir adet de lazer modülümüz var. Bu modülü de 5 volt ile çalıştırabilirsiniz. Buton üzerinde 2 adet uç var, görüyorsunuz. Montaja başlıyoruz. Rölemiz şöyle elimize aldığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 bacaktan oluşuyor arkadaşlar. 1, 2 şu ortayla 3. bacağı birleştireceğiz. Butonumuzun iki bacağı var. Bacaklardan birisini rölemizin birinci bacağına lehimliyoruz. Buzzer'ımızın artı ucunu rölemizin 5. bacağına lehimliyoruz. Transistörümüzün 3. bacağını rölemizin 1, 2, 3, 4. bacağına lehimliyoruz. 1.5K'lık direncimizi transistörümüzün orta bacağı ile 3. bacağı arasına lehimliyoruz. Rölemizin bacaklarından birisini direncimize, aynı zamanda transistörümüzün orta bacağına, diğer ucunu da transistörümüzün birinci bacağına lehimliyoruz. Şöyle yakından bakmanızı istiyorum iyice.
Şöyle bir kırmızı ledim var. Bunun da artısını eksisini buzzer üzerine bağladığımız zaman buzzer'ımız çalıştığı zaman aynı zamanda led de devreye girecektir. Buzzer'ın artısı olduğu yere artısını, eksi kablomuzu da buzzer'ın eksi ucuna lehimliyoruz ki buzzer çalıştığı zaman aynı zamanda kırmızı bir uyarı ışığı da verelim. Şimdi test zamanı. 12 volt üzerinden vereceğim. Gözüküyor mu? Gözüküyor. 12 ayarlayalım. Tamamdır. Transistörümüzün birinci bacağına, yani kolektör bacağına güç kaynağından gelen 12 voltumuzun artısını, eksisini de rölemizin birinci bacağına tutturuyoruz. Bu durumda rölemizin voltajı hazır arkadaşlar. Buradan voltajı kestiğimiz zaman alarm devreye girecektir. Alarm için bataryamızı takalım. Bataryamız 12 volt. Artısını rölemizin orta bacağıyla üçüncü bacağı arasında birleştirdiğimiz yere tutturuyoruz. Bataryadan gelen eksi kablomuzu da buzzer'ımızın eksi bacağına tutturuyoruz. Ledelemizin üzerine bir de şöyle makaron geçireceğiz. Çünkü makaron geçirmediğimiz zaman ledele ışıkta olduğu zaman arkadaşlar görev yapmayacaktır. Lazerimizi makaronun içerisine düşecek şekilde ayarlıyoruz. Lazerimizi makaronun içerisine tutturduk arkadaşlar ve bataryadan voltajımızı veriyoruz. Alarmımız çalışmaya başlayacak. Geliyoruz, kapatıyoruz. Kapandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lazerimizi test ediyoruz. Hırsız geliyor, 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 geliyor. Hop, gördüğünüz gibi çalıştı. Kapatıyoruz. Ve şimdi ikinci testi yapacağız arkadaşlar. Bu lazer testiydi. Aynen gördüğünüz gibi. İkinci testimizde hırsız geliyor, iş yerinin elektriğini kesiyor. Uyanıklık yapacak ya. Lazeri gördü, hissetti lazer alarmı olduğunu. Ben elektriği keserim, işimi görürüm diye düşünüyor. Kessin bakalım. Hop. Yakalandı arkadaşlar. Kesinlikle gelip biz burayı kapatmadığımız sürece bu alarm çalmaya devam edecektir arkadaşlar. Tekrardan voltajı takalım. Bir kez daha lazeri test edelim ve işlemi bitirelim arkadaşlar. Hırsız tekrardan geliyor. Evet, gördüğünüz gibi kaçtı hırsız ve biz geliyoruz. Sistemi kapatıyoruz. Sistem kapanıyor. Elektriği kesiyoruz. Çalışıyor. Kapatıyoruz. Lazeri, Allah. Lazeri unuttuk arkadaşlar. Buradaki kabloların karmaşası sizin kafanızı karıştırabilir. Burada yapacağınız iş sadece 12 volt güç kaynağı kullanacaksınız ve 12 volt bir akü kullanıyorsunuz. Hepsi o kadar. Aynı güç kaynağı üzerinden hem lazeri hem de röleyi besleyebiliyorsunuz. Lazeriniz 12 voltta çalışıyorsa direkt buradan 12 volta bağlayabilirsiniz. Yani sisteme bir trafo bir de pil yeterli oluyor arkadaşlar. Umarım, Allah, özür dilerim. Lazeri unuttuk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Buna benzer içerikler gelmeye devam edecektir. Bir dahaki videolarda buluşana kadar bu videoyu izleyip paylaşan herkesin Allah evine huzur ve bereket versin arkadaşlar. Görüşmek üzere.